Şu Disney Plus Atatürk muhabbetini duydun mu? Duydum ya. O konunun detayı yani ya çok saçma sapan bir şey gibi geliyor bana o. Bakalım ne çıkacak arkasından. Onunla ilgili düzgün bir bilgi almak lazım. Ben onu şöyle hissediyorum. Lobicilik mobicilik değil. Sanki bunlar yani bir şekilde Türkiye operasyonlarıyla ilgili problem var. <clears throat> Türkiye operasyonlarıyla ilgili problem var. Zaten yayınlamayacaklar. Ermeni lobisi de Twitter'dan yalandan üzerine konuyor gibi geliyorum şu anda. Ama net bir açıklama kalmazsa çok çirkin bir noktada kalacak iş. Ama yani şöyle bir şey düşünüyorum. Yani Ermeni lobisi denilen oluşum da Disney Plus'ın nerede hangi filmi yayınlayacağına karar verecek kadar güçlüyse o da bir problem. Yani o zaman sen de Türk lobisi olarak diyeceksin ki host burada yayınlayacaksın kardeşim. Sen bilirsin diyeceksin, yayınlatacaksın. Yani e, başka bir ülke hamle yapabilir. Sen de karşı hamle yapacaksın. Yani o da bir tuhaf şimdi bak. Bizim hiçbir gücümüz yok, onu da anlamadım. Yani çünkü hakikaten öyle iki tane lobicinin iki tane faaliyetiyle Atatürk filmi falan kaldırtırılıyorsa ben orada şey sorarım. Yani derim ki kardeş, United Nations binasının önüne United Nations'tan uzun bina yaptık diye hava atıyoruz. Hani nerede? Biraz bizim devlet de bir yumruğunu masaya vursun. Bilmiyorum. Bana Disney Plus'ın başka problemleri varmış. Türkiye lisanslaması ile ilgili problemleri varmış. Çakal bir grup troll Ermeni account'u da ee, biz kaldırttık falan diye üstüne konuyormuş gibi geliyor. Çünkü böyle bir gücü olacak bir yapı olduklarını düşünmüyorum ben onların. Biraz böyle yani milleti de gözümüzde büyütmemek lazım. Lobi mobi falan. Yani onların lobisi varsa bizim de lobimiz olur. Hani anladınız mı? Bu böyle şey gibi değil. Yani biz de bu kadar edilgen ve küçük bir ülkeymişiz gibi düşünmememiz lazım kendimizi. Yo yo evet, bu yani çok ciddi bir konu bence. Ama arkasından başka bir şey çıkacak gibi geliyor bana. Disney Plus tüm dünyada lokal content içeriklerini bırakıyor bildiğim kadarıyla. Yani ama yayınlayacaklarını söylediler lokal contentler açıklandıktan sonra. Şöyle bir şey oldu. İlk önce lokal contentleri globalde bıraktılar. Bu sefer Ermeni lobisi Atatürk filmini mi kaldırttı diye olay oldu. Disney Plus da çıktı, dedi ki öyle bir şey yok. Geliyor. Bir de işte karmaşık mı ne, bir tane daha Türk dizisi var. Katil bir kızın dizisi var. Hepsi duruyor aslında. Yani bazı contentleri kaldırmış, bazı contentleri kaldırmamışlar. Yani doğru olan da o Atatürk dizisini yaptılar madem, yayınlamalarıydı. Sonra sinemaya gelecek, Disney Plus'ta yayınlanmayacak falan dendi. Şimdi de Disney Plus'ta yayınlanmayacak, Fox T V'ye gelecek deniyor. Ama benim orada gördüğüm hakikaten böyle bir birkaç tane literally Ermeni lobisi account'u var internette. Aha nasıl kaldırttık ama katil Atatürk falan filan diye tweetler atıyorlar.
Ee, yani ben bu heriflerin böyle bir gücü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama böyle bir gücü varsa da Disney hakikaten buna böyle aman işte falan. Ya hiç zannetmiyorum ya. Yani Disney'nin çünkü en son Florida eyaletinin valisinin ağzına sıçıyordu Disney. Yani şey, yani lobiciliği Disney yapar gibi düşünüyorum ben bu piyasada. Belki yanlış analiz ediyorumdur. Bakalım, detaylar ortaya çıktıkça öğreniriz hepimiz. Şu an benim de çok bir bilgim yok. Ben ama yani e, bize düşmanlık eden o kadar güçlü olduklarını düşünmüyorum ben açıkçası yani. Ama öyle bir durum varsa gerçekten bence ciddi rezalet. Hani şöyledir, Ermenistan lobisi veyahut da işte Türkiye'ye düşman Ermenilerden oluşan bir ekip vardır ve kesinlikle Türkiye'nin bir takım e, kötülüğü için çalışıyorlardır, buna eminim. Ama yani çok gücü olmayan bir yapıya çok mu güç atfediyoruz diye bazen böyle şey oluyorum. Yani lan işte Azerbaycan iki sene önce uçan tekmeyi attı yani, bilmiyorum. Çok ama aşırı da hakim olduğum bir konu değil. Detayları çıkınca görürüz hep beraber yani. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.